Nana ne yaptı acaba? Çok merak ediyorum.
Ben de. Keşke onun yanında olabilseydik.
Nana'ya bir şey mi olacak?
Aa.
Sen bizi mi dinliyorsun gıcık? Ne olacaksa olacak, sana ne?
Yani.
Önemli değil, nasıl olsa öğreneceğim.
Öğrenecek bir şey yok.
Bakacağız ne sırlarınız varmış, hepsini öğreneceğim.
Hiçbir sırrımız yok.
Yakında her şey açığa çıkacak.
Hiçbir şey açığa çıkmayacak.
Çıkacak.
Çıkmayacak.
Çıkacak, her şeyi öğreneceğim.
Çıkmayacak, yalan söylüyorsun işte.
Öyle mi? Dinleyin o zaman. Annem sizin odanıza bir kamera yerleştirmemi söyledi.
Ne?
Ne?
Niye şaşırdınız? Gizli bir şeyiniz yoksa umursamazsınız herhalde.
Odamıza kamera mı yerleştirdin?
Evet. Dün gece bütün konuşmalarınızı ve olan biten her şeyi kaydetmiştir.
Bunu nasıl yaparsın?
Ya yapmasana.
Ne oldu çocuklar? Bir şey mi var?
Bir şey yok öğretmenim.
Bak bana haylaz çocuk. Gözüm üzerinde ona göre. Ne?
Sen bu hayatta gördüğüm en gıcık kızsın.
Saklayacak bir şeyiniz yoksa niye bu kadar kızıyorsunuz? Hem hiç merak etmeyin. Annem birazdan o kayıtları almak için sizin eve gidecek. Böylece her şey aydınlanacak.
Olamaz.
Nana'nın sırrını biz de öğrenelim artık, değil mi ya?
Şuna gününü göstereyim.
Şimdi sırası değil abi. Asıl önemlisi kaset. Mutlaka Simge'den önce ele geçirmeliyiz.
Ama nasıl? Daha okuldan çıkmamıza 5 ders var.
Aklıma bir şey geldi. Ya.
Tamam mı?
Hakan'cığım, kendimi iyi hissetmiyorum. Eve gidebilir miyim diye sormaya geldim.
Neyin var canım?
Önemli bir şey değil. Bu aralar çok yoruldum ya. Tansiyonum düştü herhalde. Biraz uyursam bir şeyim kalmaz.
Peki hadi o zaman ben seni bırakayım.
Aa, yok yok. Sen işine bak tatlım. Şuradan bir taksiye atlar giderim ben.
Emin misin?
Ya bu kadar büyütme, rica ederim. Kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Nerede kaldın ya?
Yemekhanedeki Ali Usta'dan bunları alana kadar ne dil döktüğümü bir bilsen.
Ver bana.
Ellerini soğut iyice. Hasta taklidi yapabileceğine emin misin?
Tek oyuncu sen misin yani? İzle de gör. Öğretmenim çok fenayım. Karnım ağrıyor. Midem bulanıyor. Bakın ellerim de buz gibi. Hem hasta olan ben olursam beni eve götürmen için sana da izin verirler. Akıllım.
Haklısın.
Bu yaptığımız doğru değil aslında.
Ama Nana'yı kurtarmak için başka çaremiz yok.
Evet, hadi müdürü bulalım.
Ver.
Çocuklar yalnız başınıza evinize gidebileceğinize emin misiniz?
Gideriz öğretmenim. Şuradan bir taksiye bineriz. Hop evin önündeyiz zaten.
Alın bakayım şunu.
Yok öğretmenim, harçlığımız var.
Olsun evladım, al al yanında bulunsun. Ne olur ne olmaz.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hay Allah, dersim olmasaydı ben de sizinle gelirdim.
Buna hiç gerek yok öğretmenim. Makbuş şimdi bana ıhlamur kaynatır. Bir şeyciğim kalmaz.
Peki yavrucuğum, hadi geçmiş olsun Yağmurcuğum.
Ne yaparsanız yapın başaramayacaksınız. Annem çoktan eve varmıştır bile.
Çok konuşma gıcık.
Abi şimdi bununla vakit kaybetmeyelim hadi.
Hı.
Ayol geldim geldim. Kim bu alacaklı gibi kapıyı çalan? Allah Allah. Aa,
Ay nerede kaldın 2 saattir kapıyı yıkıyorum ya.
anca yetiştim evladım. Mutfaktaydım. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Nana nerede?
Alışverişe çıktı.
Eminim öyledir.
Bir şey mi istedin yavrum?
Sen kendi işine bak ya.
Yavrum ne istedin bana da söyle.
Nereye koydu şunu ya?
Kızım ne aradığını söyle. Belki yardımım dokunur.
Sen karışma, kendi işine bak. Bakalım sevgili nananızın gerçek yüzünü daha ne kadar gizleyeceksiniz benden.
Neler diyorsun evladım? Hiçbir şey anlamadım.
Hadi oradan, aklınca bana bir de numara mı yapıyorsun?
Aa. Aa. Bu kim yahu? Üstüme iyilik sağlık.
Hadi ama ya, buralarda bir yerde olmalı.
Durun patlamayın canım. Allah Allah. Aa, ne işiniz var bu saatte?
Hadi hadi.
Sonra anlatırız çabuk Yağmur.
Herkese ne oluyor böyle anlamadım ki.
Herkes mi?
Simge odanızın altını üstüne getirdi.
Eyvah fırla Emre.
Durun evladım, ne oluyor? Durun.
Ne arıyorsun odamızda?
Beni boş verin de siz bu saatte niye okulda değilsiniz?
Ben ağrıyor.
Babanız bunu duyunca bakalım ne diyecek?
Yağmur hastalandı da.
Karnım çok ağrıyor Simge Ciciş.
Vah vah, çok geçmiş olsun Yağmur Hanım.
Bulamamış galiba.
Evet.
Ne o? Bunu mu arıyordunuz yoksa?
Aa!
Onu bize ver.
Ya versene.
Ver, ver, ver.
Ya ver.
Aa, çekilin şuradan be! Bacaksızlar!
Aa, delirdin mi kızım? Ne yapıyorsun?
Delirdim ya. Sizin yalanlarınız, Nana ile ilgili sakladıklarınız delirtti beni. Ama artık neyin ne olduğu ortaya çıkacak. Göreceğiz bakalım.
Ne olursun yapma.
Ne olur bunu yapma lütfen.
O kaseti bize ver.
Bak ölene kadar Özge'ye iyi davranırım. Söz veriyorum.
Hadi ya.
Ben de her istediğini yaparım.
Yok ya. Yalanlarınıza karnım tok benim. Çekil şuradan. Çekil.
Evladım ne kaseti? Ne oluyor?
Odamıza kamera koymuşlar Makbuş.
Aa,
Anlasana, Nana ile ilgili her şeyi öğrenecek. Bütün konuştuklarımız, hatta Nana'nın yaptığı sihirleri bile görecek.
ah, ah. Eyvahlar olsun.
Of şimdi ne yapacağız? Çabuk insan ol Nana, çok acele et.
Acele et Nana, acele et.
Hadi Yağmur çabuk.
Bunda bir şey yok.
Tabii yok, ne görmeyi umuyordun ki? Hadi çıkar artık şunu.
Bir adım daha atarsan senin canını okurum Emre.
Kızım başkalarının hayatını gizlice filme almak çok ayıp. Hakan bunu duyarsa...
İhtiyarca da beni tehdit mi ediyorsun? Senin başına öyle bir çorap örerim ki ne olduğunu bile anlayamazsın. Şimdi hepiniz kapayın çenenizi. Şunu biraz ileri alalım bakalım neler varmış.